Günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Uzun Çarşı e, Kestane Camii Sokağı'ndan Yöre Mobilya'nın ve Bebek Her Şey'in önünden ben Çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bu da e, şöyle göstereyim. Askılı küpelilerimiz arkadaşlar. Beyazı var ve şöyle var. İçine bakmam lazım. <coughs> Şu şekilde şöyle eflatun arkadaşlar. Günaydın. Sağ olun. Teşekkür ederim ablacığım. Şu şekilde.
Günaydın.
Günaydın.
Ne haber şeker?
Teşekkür ederim. Burada ağaç minelerimiz var. Turunculusu ve pembelisi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada bir tane kohleramız var. Monstera deve tabanımız var arkadaşlar. Barış çiçeğimiz var. Şöyle göstereyim efendim. Kavuçuğumuz şu şekilde. Çınar begonyamız var iki adet. Burada e, şöyle göstereyim. Küpelimiz var. Cam güzelimiz var. Burada mum çiçeklerimiz var arkadaşlar. Şu be beyaz sarılı. Bunlar turuncu, bordo. Şu şekilde göstereyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Monstera pardon. Starliçemiz var. Burada antaryumumuz var. Şöyle sandalyelerimiz var. Burada Ankara begonyamız var arkadaşlar. Burada kalp kalbe karşımız var. Burada süs bellerimiz. Burada da kaktüslerimiz var. Şöyle göstereyim. Yerli mavişlerimiz var. Bodur kılıcımız var. Şöyle göstereyim. Burada e, Tayland milimizin sarısı. Şöyle göstereyim. Pembesi var. Bodur kılıçlarımız var. E, gül begonyamız var. Açelyamız var. Siyah kılıcımız var. Pardon, kavuçuğumuz ve aşk merdivenimiz var. Şöyle üç dallı orkidemiz, iki dallı orkidemiz var efendim. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Oh, çok şükür. Çok şükür. Şimdi göstereyim arkadaşlar. Burada çınar sardunyamız var. Özel tüm e, kelebeğimiz var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada yıldız sardunyamız var. Sihirbaz sardunyamız var. Burada gül sardunya çeşitleri var. Şöyle göstereyim. Şöyle asterit var.
Burada benjaminimiz, şeflorlarımız, margaritalarımız, patos sarmaşıklarımız, dalyalarımız var efendim. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Bodur karanfillerimiz var. Estağfurullah, Allah'ım yarabbim. Şöyle göstereyim. Şu şekilde karanfillerimiz. Burada da Hollanda milimiz var. Burada küçük begon, küçük hanım şeker begonyamız var. Yeni yine cam güzelimiz var. Burada yeni yine cam güzelimiz var. Beyazı, somon rengi var. Sıklamenler var.
Yağmur yok ya.
Burada sardunyalarımız var efendim.
O başka yerler göstermiştir o.
Bodrum papatyalarımız var.
Doğu, doğuda var. Burada yok.
Burada
Ege, Ege, burada, Ege'de olursa e, Marmaris tarafında oluyor.
şöyle göstereyim. Uçuk pembe, sarı, şöyle somon rengi gibi.
Çamlı yerlerde oluyor. Buralarda yağmur olmuyor. Ha, Nisan yağmurları hiç böyle olmaz.
Şöyle göstereyim, gül kurusu. Şu şekilde renklerimiz var. Bu da sihirbaz gül arkadaşlar. Şöyle Türkiye'm var. Şöyle bu şekilde göstereyim.
Tabii her yer kurudu ya. Dün zaten rüzgar var ya, her yeri kuruttu ya.
Şöyle sakız sardunyalarımız, kelebek cananlarımız.
Ama şimdi bak e, rüzgar rüzgar ne yapıyor biliyor musun? O rüzgar her sene oluyor.
Şu şekilde göstereyim efendim.
O ağaçları birbirini bayağı şey yapıyor.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Tohumluyor.
Şu şekilde.
Hayır.
Burada kratonlarımız var.
Mesela e, şey yapıyor.
Şöyle göstereyim.
Dölleme yapıyor. Ağaçlar rüzgar var ya, Cenab-ı Allah tabiat birbirini bayağı rüzgar polenleri uçuruyor, birbirine karıştırıyor.
Şöyle göstereyim efendim. Burada e, reyhanlarımız var.
Hani ondan ya. O rüzgar her sene oluyor zaten.
Fesleğenlerimiz var. Sağ ol, teşekkür ederim ablam. Çelebilerimiz var.
Gökhan ne haber? Nasıl geçti?
Burada e, petünya ve rozetlerimiz var arkadaşlar.
Şeker çok mu yedin lan? He, iyi hadi bakalım.
Burada e, aslan ağızlarımız var. Ortancalarımız var arkadaşlar. Kartoplarımız var. Burada sarmaşık güllerimiz var. Şöyle göstereyim.
Her sene bu sene bu, bu aylarda
Bunlar şöyle yedi verende çok açar.
o polenler bayağı oradan alıyor onu, yoksa birbirine tutmaz şey.
Sarmaşık güllerimiz. Şöyle. Burada çileklerimiz var. Bunlar da çeri domateslerimiz arkadaşlar. Bu da reyhan ateşlerimiz var. Yerli karanfil fideleri var. Burada haseki küpemiz, normal küpelerimiz, küstümlerimiz, e, hosteslerimiz. Burada e, horoz ibiğimiz, yaprak güzellerimiz, minelerimiz, küçük hanımımız, şöyle göstereyim, fesleğenlerimiz, gardenyalarımız, beni unutmalarımız, mercanlarımız, şöyle göstereyim.
kırk ikindi mi diyor? kırk ikindi mi? He, şey beraber kırk ikindi.
Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Mis gibi. Şöyle göstereyim efendim.
kırk ikindi derler, kırk gün var ya, ikindileri yağış.
Beyaz gülümüz var. Kırmızı gülümüz var. Şöyle turunculu salı var. Sarı var. Pembeli beyazlı var. Şöyle göstereyim efendim. Kar toplarımız.
İşte o bahar
Şöyle.
Burada grevilyalarımız var. Dış mekan bitkisidir arkadaşlar. Soğuk sıcak etkilemez. Bahçe çanarımız. Burada e, şöyle göstereyim efendim. İpeklerimiz, taflanlarımız, şimşirlerimiz. Apreton çinçan arkadaşlar. Bu şöyle kavun içi gibi. Burada e, beyaz ve kır, kırmızı begonvilimiz var. Burada e, ters söğütümüz var. Amerikan sarmaşıklarımız var. Grevilyalarımız, kartoplarımız, Yasemin çeşitlerimiz var efendim. Şöyle göstereyim. Burada da gül var. Şöyle çok güzel kokuyor arkadaşlar şu. Mis gibi. Ağaç şakayımız var. Burada e, karanfil şey pardon. Karabiber ağacımız var. Defnemiz var. Limon çamlarımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada hanım elimiz var. Mis gibi kokar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Sevgi, saygıyla kalın efendim. Hoşça